Örgü örmeyi seven dostlar, Emelle Crochet kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda izlediyseniz spiral çanta modelini detaylı bir şekilde anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz mutlaka bir göz atın derim. Şimdi o spiral çantamıza uyacak bir çanta sapı ile karşınızdayım. Sadece spiral çantamıza özel değil, farklı çantalarda da rahatlıkla ve çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz ve kullanabileceğiniz bir model olacağına emin olabilirsiniz. Genelde bu model için balık sırtı deniliyor ama ben bu modeli saça yapılan mısır örgüsüne çok benzetiyorum. Yapımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatmam olacak. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı ve bildirim zilini açıp sosyal medya hesaplarında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Lafı yine çok fazla uzattım. Haydi yapımımıza başlayalım. Öncelikle iki tane halkam var ama şöyle bir şey var. Genelde seyredenler şöyle bir şey diyor. Bizim halkamız yok, nasıl yapacağız? Peki şöyle yapacağız. Başlarken halkasız başlayacağım. Daha sonrasında da halka geçirebilir, öyle çantamıza takabiliriz ya da direkt dikebiliriz çantamıza. O yüzden halkasız olarak göstereceğim. Normalde ben halkalarım olduğu için halkayla başlıyorum ama halkası olmayanlar için göstereceğim. Öncelikle çantamdan kalan bir miktar ipim vardı. Bu ipim de bu arada kordon makrome ipi. Bu ipimizi iyice açtıktan sonra iki ucunu birbirine denk getireceğim. Daha sonrasında tam orta kısmından başlayacağız. Şu şekilde ipimi iyice açıyorum. İpimi iyice açtıktan sonra şimdi bakın iki ucunu birbirine denk getiriyorum ve diğer uca kadar aynı hizada olacak şekilde iplerimizi bu şekilde hizaladım ve buradan başlayacağım yapımıma. Halkalarımı da kenara çekiyorum. Tozlarımızı da alalım. Şimdi iki tarafta ipim olduğu için bir ipimi ön tarafa alayım. Çünkü yaparken iplerimiz karışıyor. Karışmaması için de bir tarafı önde tutacağım.
Evet, aynen bu şekilde bir tarafı da aşağıya alayım. Evet. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle tam ortadan bir tane, bu arada tığım da 7 numara, kordon makrome ipim de 3 milimetre. Bu şekilde bir tane zincir çektim. Zincirimiz bol olabilir. Bakın bir tane zincir çektim. Bu ipi bırakıyorum. Şimdi tekrar göstereyim. Bakın tam orta yerinden bir tane zincir çekiyorum. Şimdi buradan tığımı geçirdim. Hemen bu altından tığımı geçiriyorum ve bakın şu ipimden alıp tekrar bir kere de bir zincir çıkıyorum. Bu zinciri çıktıktan sonra böyle ipimi attırıyorum ki dolaşmasın. Hemen bakın çeviriyorum. Çevirdikten sonra bir tane hemen bu ilkten şu ipimden bir tane daha zincir çekiyorum. Zincirimi çektim, hemen çeviriyorum. Sonrasında diğer ipimi alıyorum. Diğer ipimden bir tane zincir çekiyorum. Bakın ipimi yine atıyorum arkaya. Bunu döndürüyorum. Yine bir tane tığımı ilk zincire geçiriyorum. Bir tane hemen bu ipimden alıyorum. Bakın iki ip ile yürüyoruz. Tekrar çeviriyorum. Tığımı geçirdim. Şimdi sıra bu ipimde. Yani ipin yönü hangisindeyse o ipten alıp çıkıyorum. Bakın yine bu ipimi attırıyorum. Bu tarafa attırmamın sebebi iki ip birbirine karışmaması için. Eğer serbest bırakırsam bir yerden sonra iki ip birbirine dolanıyor. Tekrar döndüm. Bakın hemen bu ilkine bir tane tığımı geçirdim. Bu taraftaki ipimden bir zincirle çıktım. Şimdi tekrar bakın döndürüyorum.
Bu ipimden alıyorum, çekiyorum. Şimdi bu ipimi yine attım. Alttaki ipimi alıp çeviriyorum. Bakın bir tane daha aldım. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Yine buradaki ipimden alıyorum. Çıktım. Bakın modelimize. Bu şekilde, yani model o kadar basit ki bu şekilde istediğiniz uzunlukta bundan çanta sapı da yapabilirsiniz. <clears throat> Ne bileyim, kemer bile yapabilirsiniz. Aslında çanta kulpu yapabilirsiniz, sepet kulpu yapabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Bakın şimdi bu ipi attırmadım. Bakın böyle yapınca burada bir dolanmaya başlıyor. O yüzden buradaki ipi her zaman elimin üstüne atıyorum ki elime dolanması daha iyi ki elimi daha çabuk oradan kurtarabiliyorum. Bakın çünkü bir yerden sonra elinize dolaşıyor. Elinizi böyle çektiğinizde oradan kurtarmanız daha kolay. Bu şekilde her seferinde aynı işlemi uygulayıp istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Bakın yine elime dolandı. Elimi daha kolay kurtarabiliyorum. Evet, iplerimizin sonuna kadar ördük. En son buradan bu şekilde ipimi çıkarıyorum. Bakın şimdi bu ipimi saklayacağım. Bunda da hemen bir tane yün iğnesi kullanıyorum. Bakın buradan hemen geçirip bakın iç tarafta şu şekilde Şu şekilde kapatıyorum. Buradan istediğimiz kadar yukarıya yürütme işlemi yapabiliriz. Diğer tarafı da bakın, diğer tarafım biraz daha kısa kaldığı için önce iğnemi geçirdim. Buradan da aynı şekilde şöyle önce yukarı doğru ipimi alıyorum. Daha sonrasında şuradan iğnemi önce ilerletiyorum. Şimdi bu pamuk makrame olduğu için örgü bir ipimiz, o yüzden takılabiliyor. O yüzden dikkatli bir şekilde ya da tığ yardımıyla da yapabiliriz. Şöyle şuradan tığımı alıp iç tarafta şu şekilde çıkartıyorum. Ve istediğim kadar ileriye doğru saklayarak bakın şu şekilde görünmeden saklıyorum. Burada da aynı şekilde ipim gözükmeyene kadar içinde saklayacağım. Evet, gördüğünüz gibi iplerimi de gözükmeyecek bir şekilde sakladım. Ve artık bunu bir ip geçirerek tekrar çantanıza dikebilirsiniz. Eğer halkanız varsa halkanızı da bu şekilde geçirerek bakın buradan hemen Geçirerek bu şekilde halkanızı takabilirsiniz. Evet, gördüğümüz gibi çanta sapımız hazır. İstediğiniz her çantaya istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.